Ana vatanı Yunanistan içine sürüklendiği bunalım Costa Gavras'ın politik gerilim türündeki filmlerinden birine pekala bir senaryo olabilir. Yoksul kahramanının onuru için zengin ve güçlüklerle savaştığı bir senaryo. Fransa'da yaşayan muhalif sinemanın simgelerinden ünlü Yunan yönetmen Costa Gavras daha önce bir kez Yunan halkının küçük düşürüldüğünü tekrarlamıştı. Gavras Global Conversation'da bu bölümde konuğumuz. Costa Gavras bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler. Filmlerinizde hep tek başına yerleşik düzene direnen bir kahraman oluyor. Alexis Tsipras yeni kahramanınız olabilir mi? Politik açıdan evet olabilir. Bir film için henüz bilmiyorum. Bunu daha sonra göreceğiz. Fakat Yunanistan standartları için yeterince sıra dışı bir figür. Orta sınıftan gelen bir adam. Hızla yükseldi. Çabucak Yunan halkının güvenini kazandı. Arkasında büyük bir destek var. Biliyorsunuz insanlar onu ve düşüncelerini başta yanlış anladılar. Onunla seçilmeden önce bir kere görüştüm. Paris'te olduğu bir sırada benimle buluşmak istedi. Buluştuk, tüm akşamı oturup konuşarak geçirdik. Yani onu tanıyorsun o zaman. Hayır, sadece bir akşam beraber geçirdik. Sonra da iki ya da üç kez telefonla konuştuk ama ona pek çok soru sordum. Verdiği cevapların düzeyi, bakış açısının genişliği etkileyiciydi. Fakat bir kahramandan bahsediyorsak eğer ülkesini pekala tehlikeye dalatır olabilir. Çok fazla risk alıyor olabilir mi? Hayır, Yunanistan zaten çok kötü günler yaşıyordu biliyorsunuz. Perişan haldeydi. Hala o durumda. Şipras ne yaptı peki? Seçilmek için bazı sözler verdi ve sözlerini tutmayı deniyor. Ama Brüksel'le karşı karşıya gelmesi etkileyici. O olağanüstü ortamda neler yaşadığını gördük, televizyonlarda izledik. Politikanın ve ekonominin tüm o aktörlerinin karşısına çıktı. Yeni olduğu bir ortamdı ve hayır, benim yolum bu dedi. Bu durum benim aklıma bir filmi getirdi. Biliyorsunuz, Bay Smith Washington'a gidiyor. Frank Capra'yı hatırlayın. Amerikan senatosuna gidiyor. Orada değişim için ısrarla direniyor. Siz bir film kahramanından bahsedince benim aklıma bu geldi. Ve evet bence o bu tip bir kahraman. Üstünlüklerini sıraladığınıza göre hataları da olmalı. Sizce Çipras'ın düşüncelerinde hatalar neler? Bilmiyorum çok iyi tanımak lazım. Bence herkesin defoları, hataları vardır. Yunan halkı olarak problemlere global yaklaşma konusunda eksiklerimiz olabilir fakat onu hatalarını bilecek kadar çok tanımıyorum. Bunları çok iyi örtmesi lazım. <laughs> Mesela onun problemleri daha yukarıdan bakamadığını söylediğiniz zaman bunun Avrupa'da bir etkisi oluyor mu? Kesinlikle. Fakat bana göre mesele gayet basit. Çipras çok ama çok küçük bir oy farkıyla iktidara geldi. Çok hassas bir durum. Tüm politikacıların yaptığı gibi seçilmek için halka bazı sözler vermişti ve seçildi. Her politikacının yapmadığı bir şeyi yapıp bu sözlerini tutmaya çalışıyor. Bugüne kadar direndi, direndi, direndi. Bir yere kadar geldi. Artık daha fazla direnecek bir noktada değil. Bir karar verdi. Sözlerini tutamayacağını gördü. O zaman ne yaptı? Bu noktada da referanduma gitmeye karar verdi. Fakat halk sorulan soruyu anlamadı. Soru? Bir referandumda sorulan soruyu anlayamazsak o demokrasi olur mu? Bu soruyu onlara nasıl açıkladığınıza bağlı. Politikacıların konuşmalarında ya da medyada çıkan haberlerde nasıl yer aldığına bağlı. Soruyu benim 7-8 yaşlarındaki torunum Teo'ya anlattım hemen anladı. Fakat bence biz durumu politik mesajlar ve rakamlarla karmaşık hale getirdik. Bir aydır rakamlarla boğuşuyoruz bu korkunç. Sonunda hiçbir şey anlamadık. Bence bu durum herkese yanlış anlatıldı. İzleyicilerimizden bu röportajda size yöneltmek için sorular göndermelerini istedik. Yunanistan'la ilgili pek çok soru aldık. Stavros'un filminize gönderme yapan bir sorusu var. Son filminizdi. Kapital'in kahramanlarıyla Çipras'ın durumu arasında herhangi bir ilişki görüp görmediğinizi soruyor. Bu arada izleyicilerimize bu son filminizin finans dünyası ve bankaların elitleriyle ilgili olduğunu hatırlatalım. Hayır, ben bir ilişki kuramadım. Kişisel görüşüm tüm dünyayı, Yunanistan'ı ve diğer tüm ülkeleri bankerler ve finans kurumlarının yönettiği. Bugün geldiğimiz nokta bu. Bir tür süper kapitalizm. Daha fazla zengin ve daha fazla fakirin olduğu bir dünya. Filminizin sonunda kahraman ben yeni Robin Hood'um, fakirim, zenginlere dağıtıyorum diyor. Yunanistan ve alacaklılar arasındaki ilişki bu metafora tanımlanabilir mi? Hayır, nerede? Ama belki de evet, bir şekilde. Ama Yunanistan'ın bu duruma nasıl geldiğini görmeliyiz. Bunun sorumlusu kim? Bu çok büyük bir problem. Bana göre Çipras'ın o filmdeki bankerlerle hiçbir şekilde ilgisi yok. Bu metafora devam edersek Yunanistan parayla da kışkırtılmış bir ülke. Burada Yunanistan'ın da hataları var ama bugün o da diğerlerini suçluyor. Ama bir söz var, hatalar hep başkalarınındır. Elbette eğer Yunanistan'ın bir hatası varsa bu hata önce politikacılarındır. Ülkeyi bu duruma onlar getirdi. Ayrıca Yunan halkı da hatalı çünkü yeterince dikkatli davranmadılar. Ama onları yönlendiren bankalardı. Tatile mi gideceksiniz sorun değil biz size para vereceğiz dediler. İnsanlar da önlerine bakmadan bankalardan kredi çektiler. Bankalar acaba araba mı alacaksınız bize gelin. Araba için de para vereceğiz dediler ama vade dolduğunda halkın ödeyecek parası yoktu sorun bu. Bu sorumluluk ikili, üçlü, hatta daha fazla. Avrupa bile sorumlu. Sonunda borcun gittikçe arttığını gördüler ama bunu durdurmak için hiçbir şey yapmadılar. Özellikle Fransa, Almanya ve Hollanda Yunanistan'a çeşitli ürünler sattılar, denizaltı bile. Üstelik krediyle. Peki o halde Yunanistan Euro bölgesine neden dahil edildi? Şaşırmadılar mı? Yunanistan hazır değil demediniz mi kendinize? Evet o gün bile bunu düşündüm. Euro bölgesine girmeden önce iki ya da üç yıl kurumların oturması ve modernizasyonu için geçiş süreci gerekiyordu. Her zaman söylerim Yunanistan bir ulus ama orada bir devlet yok. İki tür bakış açınız var Fransız ve Yunan. Eğer Fransız gözüyle bakarsanız Euro bölgesi üyelerinin şu sözlerini anlayabilir misiniz? Neden Avrupa'nın en zayıf halkasının kopmasına izin vermiyoruz? İşleri yoluna koymaları için beş yılları var. Bunu bir yandan anlayabiliyorum ama diğer taraftan da anlayamıyorum. Çünkü bu borçlar Yunanistan'ı batırırsa sonra ne olacak? Yunanistan farklı bir para birimine, drahmiye ya da başka bir şeye geçecek. Sonra da acil bir şekilde onu devalüye edecek. Yüzde kaç olur bilmiyorum. 30 ya da 50. Borç otomatik olarak artacak, ödemesi daha da zorlaşacak. <laughs> Yunanistan'ın Avrupa'da kalması <laughs> en iyi seçenek. Euro'dan <laughs> ayrılmasından Yunanistan için sosyal sonuçlar neler olur? Trajik. Tamamen bir trajedi olur. Akdeniz'e inmek isteyen bir Rusya ya da ayağının Avrupa'da olmasını isteyen Çin gibi bir ülke haline gelir. Da, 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 bir portu, bir portu. Alexis, Çipras, Alexis Çipras da ikili oynamıyor bir mu? Bir yandan, yandan Avrupa'yı şantaj yapmakla suçluyor ama, ama öte yandan Rusya ile ilişkilerini kullanarak Avrupa'yı baskı altında tutuyor. Evet ama bunun çeşitli nedenleri var. İlk olarak Yunanistan'ın Rusya ile önemli ticari ilişkileri, Rusya'nın Avrupa Birliği ile ilişkileri yüzünden durdu. İkincisi iyi bir politikacı olarak elindeki kartları bir taktikle kullanmak istiyor. Başka seçeneğin de var diyor. Politik bir oyun bu. Yunanistanla ilgili hassasiyetinizi biliyorum. Konstantin'in bir sorusu var diyor ki, elas yani Yunanistan sözcüğünü duyunca ne hissediyor? Elas'ın anlamı bana çok duygu yüklü bir anlam çağrıştırır. Özellikle Yunanistan bu kadar ciddi bir durumun içinde bulunduğunda. Eğer ülkenin durumu iyi gidiyorsa bunu hiç düşünmem, dert etmem, aklıma bile gelmez. Mesela askerler iktidara geldiğinde çok sinirlenmiştim. Z isimli filmimi yapmıştım. Bu yüzden ona Z dedim. Bugün yapamam. Bugün böyle büyük bir hikayem yok. Yunanistan'ı anlatabilirim. Ama Yunanistan'da gittikçe kötüye giden bir durum var ve öyle görünüyor ki iyileşmeden önce daha da kötü olacakmış gibi görünüyor. Genç nüfusun yüzde 60'ı işsiz. Bir kayıp kuşaktan bahsediliyor. Durumu böyle mi görüyorsun sen de? Peki kaç tane kayıp kuşak olacak Avrupa'da? Da. İşsizlik var ama öte yandan ülkeyi terk edenler de var. Bu da Yunanistan için bir başka kayıp. Çünkü bu insanların geri döneceklerinden emin değiliz. Çipras'ın çözmeye çalıştığı bir sorun da bu. Bunu ülkeyi onlarca yıldır yöneten politikacılar yaptı sağ ve sol. Yunanistan bugün bu yüzden buraya geldi. Yakınlarda Yunanistan'a gittin mi? İnsanları nasıl gördün? İzlenimlerin neler? Durum ürkütücü. İnsanlar umutlarını kaybetmişler. Sürekli sorunlarından bahsediyorlar. Herkesin sorunu çok. Tabii eğer zengin değillerse. Ama çok fazla zengin insanlarla tanışıp konuşmadım. Daha çok diğerleriyle görüştüm. Kesin bir şekilde değişim istiyorlar ve en büyük umutları ise Avrupa. Ama değişim istiyorlarsa sorumluluk da almaları lazım ve Yunanistan'da şu anda tek piyasanın kara borsa olduğu söyleniyor. Burada bir sorumluluk gerekmiyor mu? Ben onların değişim istediklerine inanıyorum. Politikacıların onlara yol göstermesi lazım. İnsanlar dürüst ve bunun için yeterli çabayı harcarlar. Evet, evet ama Alexis Tsipras kayırmacılığa karşı herhangi bir önlem almadı. Liyakata dayalı bir görevlendirmeyi garantileyecek bir şey yapmadı. Tsipras'ın sadece 5 aydır görevde olduğunu biliyor musun? Bir film yapacağım zaman iki yılımı ayırırım. Beş ayda ülkeyi değiştirmek, Avrupa ile olan tüm problemleri çözmek, borçlar sorununu halletmek. Buna rağmen pek çok reforma girişildiğini de biliyorum. Hepsini bilmiyorum ama bazılarından haberdar edildim. Ama gerçek olan ülkeyi baştan başa değiştirmenin zaman alacağı, yıllar süresince bu hale gelmiş ülkenin düzelmesi de yıllar alacak. O zaman Çipras'a da inanmayacaklar çünkü referandumda %60 yanında 40'ta onun karşısındaydı. Evet ama yüzde 60 da büyük bir oran. Yüzde 36 ile seçilmişti. Sonra son 5 ay içinde insanların güvenini kazandı demek ki bunu söyleyebiliriz. Ülkenin en büyük sorunu ile ilgili bir soru var. Barbara şu var soruyor. Yunanistan'da siyasi alanda yolsuzluk ve rüşvet alan politikacılar diğer ülkelerden daha fazla mı? Eğer öyleyse neden? Partilerin tutumları ülkede korkunç bir kayırmacılığı yaygınlaştırdı. Hükümetlere artık yasa çıkarmaları için değil, partileri yönetmeleri için kendi çıkarlarımız doğrultusunda oy veriyoruz. Bir milletvekilinin bizim için yaptığı nedir? Milletvekili seçilince ne yapar? Seçmeni memnun etmek isterler. Bu demokrasinin en kötü yanı, başka tür bir diktatörlük. Değişmesi gereken işte tam da bu. Çipras'ın söylediği bir şey vardı. Kimsenin Avrupa'yı bölme hakkı yoktur. Ama şu anda Avrupa'yı bölen birisi varsa o da kendisi gibi görünüyor. Bu size trajik ve ironik gelmiyor mu? Avrupa'nın bütün olduğunu mu düşünüyordunuz? Avrupa tamamen bölünmüş. İngilizlere, Hollandalılara bakın. Herkes kendi yolunda. Girişat çok kötü. Neden? Çünkü Avrupa ortak bir siyasal zemin oluşturamadı. Delors'la iyi başladı. Borosso ve diğerleriyle de çöktü. Ama Çipras'ın Avrupa'yı kendi yaklaşımıyla böldüğünü söyleyemez miyiz? Hayır. Yunanistan'ı kapının ağzına getiren Avrupalılar oldu. Her iki tarafında yaptıklarıydı. <laughs> Eğer Çipras Avrupa'yı 5 ayda bölüyorsa demek ki Avrupa o kadar da birlik değilmiş. Yunanistan'ın Avrupa'daki müttefikleri kimler? Hala müttefikleri var mı? Fransa. Sizce Fransa Yunanistan'ın dostu mu? Büyük oranda öyle. Başbakan, Cumhurbaşkanı ve dünkü haberlere göre diğer politikacılar da Yunanistan için çok olumlu ifadeler kullandılar. Ama ülkelerin çıkarları vardır. Dostları değil bunu biliyorsunuz. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda hareket eder. Kesinlikle yani o zaman Cumhurbaşkanı Fransa Hollande'un Atina'yı Berlin'e tercih edeceğini mi düşünüyorsunuz? Hayır bu bir tercih meselesi değil. Bu öyle olmuyor. Bence iki durum arasında bir orta yol bulmaya çalışacak. Biliyorsunuz müzakerelerde orta yol bulunacağında bunun kazananı kaybedeni olmaz. İki taraf arasında uzlaşma olmalıdır. İki taraf da taviz verirse iyi bir müzakere var demektir. Tersi güçlü bir diktatörlük olur. Şipras'ın ittifaklarını kastetmiştim. Çok sürpriz ortakları var. Bence ulusal cephenin lideri Marine Le Pen. Çipras istemeden de olsa Avrupa Birliği karşıtlarının değirmenine su taşımış oluyor. Hayır. Hayır. Bildiğim kadarıyla Avrupa Birliği karşıtlarının tarafında olduğunu sanmıyorum. Yunanistan'ın haklarının yanında. Bazıları Bayan Löpen veya Melenchon ya da başkaları onun söylediklerinden bazı sonuçlar çıkarmış. Bunu kendi gündemlerinde kullanmış olabilirler. Bu bence Çipras'ın suçu değil. Eski Maliye Bakanı çok popüler olmuştu, bir yıldız haline geldi. Hatta hakkında hükümetin George Clooney'yi benzetmeleri yapıldı. Politik açıdan hiç de ilginç olmayan bir benzetme, çünkü George Clooney bir aktör ve Barofagis politikacı, finans uzmanı. Bu tamamen medyanın işgüzarlığı. Onun performansına baktığında ne görüyorsun? Tatmin edici mi, yoksa bırakıp gitmeli miydi? Hayır kesinlikle çünkü gitmeliydi çünkü Avrupa genelinde bu, imajı hiç de, hiç de iyi değildi. Bu gerekçelendirildi mi bilmiyorum. Benim bildiklerim zaman zaman okuduğum bile ondan kaynaklı olumsuz imajı söz konusu edilmedi. O zaman başka bir şey var ama görüşmelerde sürüyor. Çipras gitmesine izin vermekle doğrusunu yaptı bence. Yunanistan'da olanlara baktığımızda yani ilk başlarda olanlara demek istiyorum. Neredeyse bir film senaryosu gibi. İzleyicilerimizden Dayway'in bununla ilgili bir sorusu var. Avrupa'da hala politik film mümkün mü diyor. Bütün filmler politiktir. Bir Fransız düşünür böyle söylemişti ve haklıydı. Tüm filmler politiktir ya da tüm filmlerde politika vardır. Onları politik olarak analiz edebiliriz. Neden? Çünkü binlerce, milyonlarca insana sunulur. Bu da politik bir durumdur. Hayal etmeni istiyorum. Alexis Chipras, Varoufakis, Alman Şansölye Angela Merkel, Mario Draghi, Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı filminin karakterleri olsa onlara hangi rolleri verirdin? <laughs> Politikadaki rolleri oldukları gibi. Bir film yapılması lazım. Böyle bir filmde komedi unsurları da olurdu. Nasıl bir film olurdu bu? Ciddi bir film de yapılabilir ama daha önce de dediğin gibi yarı ciddi bir film olabilir insanları güldürmek için. Çünkü olana bitene bakınca gülebilirsiniz. Bizi güldüren kısmı neresi olurdu? Şimdi yaşananlar mı? Bunları not almalıydım. Bazen onların davranışları, bazen yalanları, çelişkileri, bir gün söylediklerinin ertesi gün tam tersini söylemeleri. Son filmini 2012'de yaptın. Şu anda yaşadığımız durum sana ilham veriyor mu? Bu konuda da bir film yapacak mısın? Hayır, başka tür bir film yapacağım, başka bir yerde çalışacağım. Ama Avrupa'nın güncel durumunu filme çekmek için bir Charlie Chaplin gerekiyor. E... Filmlerin sosyal gerçekler ve problemlerle iktidarın kötüye kullanılması ile ilgili günümüz toplumu ve arzuları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Toplumun bugün yeni bir dini var, para. Bir başka nokta insanlar sadece kendini düşünüyor ve nasıl daha fazla kazanırım derdindeler. Başkalarını her geçen gün daha az düşünüyorlar ve daha önce söylediğim gibi zenginlerin gittikçe daha fazla zengin olduğu fakirlerin de her geçen gün daha çok fakirleştiği bir toplumda yaşıyoruz. Bunun sürmesinden yana mıyız? Bence bunu kabul etmemeliyiz. <laughs>